Kartel bir numara, en büyük. Cehennemden çıkan çılgın Türk. 25 yaşında 100 binlik araba. Nereden geldi bu para? En iyisi sorma. Anlamazsan kafan alma, sorma. Yaşadığım yeri tanımıyorsun, sorma. Her gün savaş, caddeler kan. Kan bile kırmızı değil, kara kan.
Kara kan geri geldi buraya, hakkınızı arayıp sormaya. Yeri
Dur, kaçma polis!
Merhaba. Benim ismim Kezbancan. 18,5 yaşındayım. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. En çok da Murat Boz seviyorum. Murat Boz'dan başka şarkıcı da sevmiyorum. Geçen yanlışlıkla Soner Sarıkabadayı dinledim. <laughs> O da Murat Boz'la feat'iymiş zaten. Öyle yani, Murat Boz'u sevmeyeni ben de sevmem.
Murat Boz'dan nefret ediyorum. Hiç tarzım değil. Şarkıları da berbat. Hayatta dinlemem. Ne diyorum?
Nasıl sevmezsin Murat Boz'u sen? Nasıl amına koyarım? Nasıl sevmezsin Murat Boz'u? Nasıl dinlemezsin? Nasıl? Nasıl? Murat Boz'un şarkılarını söylemeyi de çok seviyorum. Gerçekten söylemesi bile çok güzel. Kalamam arkadaş, git. Madem yarımsın bari bil. Lütfen ne bir selam ne bir özür. Dayanamam, haydi git. Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar sitemle. Ona gerçekten tutkunum yani. Murat Boz'u görmek için her şeyimi veririm. Her şeyimi.